Şüphesiz ancak sizin dostunuz Allah'tır ve Resulüdür. Dostumun düşmanı benim dostum olamaz. O zaman Allah bizim dostumuzsa biz de Allah'ın dostlarını dost, düşmanlarını düşman edinmeliyiz. Öyle duamız yok mu? Allah'ım bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman eyle diye. Şimdi İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu bir beytinde diyor ki hem düşmanımı seveceksin hem de benim seni sevdiğimi zannedeceksin. Şüphesiz ki senin aklın kayıptır. Dünyada bile bir ortamda otururken düşmanınla dostum dediğin kişi yan yana aynı masada oturuyorsa, sen de oradan geçiyorsan otomatik olarak o dostuna karşı kalbinde bir soğukluk meydana geliyor. Allah'ı ve Resulünü dost edinenlerin ancak Allah ve Resul düsturu ile yürüyenleri dost edinmesi gerekir. Dışarıda her türlü felakete insanı sürükleyen, adeta şeytanlaşmış insanların olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Minel cinneti ve nas diyoruz yani çoğumuz ezber, hepimiz ezberiz. Cinni ve insi şeytanlardan sana sığınıyoruz Rabbim diyoruz. Ve insi şeytanlar cinni şeytanlardan daha tehlikelidir. İnsi şeytanlar zorla bir şey yaptırabilir. İnsi şeytanlar zorla bir yere sürükleyebilir. Ama cinni şeytanlar yapamaz. Bugün şeytanın üzerimizde ne tesiri var? Sadece vesvese veriyor. Şeytan mahşer aleminde konuşacak. Ve bu konuşmayı Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'e almış. Bugün diyor beni kınamayın. Suçu bana atmayın. İblis diyor. Kendinizde suç arayın. Çünkü benim sizin üzerinizde bir tesirim yoktu. Ben sizi çağırıyordum. Sadece davet ediyordum. Ben sizi davet ettiğim zaman da festecebtum li. Siz de bana hemen ne yapıyordunuz? İcabet ediyordunuz. Siz zaten dünden razıydınız. Ben de çağırır çağırmaz hemen arkamdan koşuyordunuz. O yüzden benim sizin üzerinizde bir nüfuzum yok. Yani size zorla bir şey yaptıramam. Bak bu cinni şeytan. O yapamıyor. Sadece vesvese veriyor. Daha önce de söyledik ya, biz aslında şeytandan daha akıllıyız. Onun hilelerini de bilsek çok rahat bir şekilde onu yenebiliriz. Niye şeytandan daha akıllıyız? Şeytan Allah'ı gördü mü? Gördü. Melekleri gördü, cenneti gördü, cehennemi gördü, mahşeri gördü, gözleriyle gördü. Bütün bunları görmesine rağmen yine de Allah'ın emrine isyan etti. Biz bunların hiçbirini görmediğimiz halde iman ettik. O yüzden biz şeytandan daha akıllıyız. Eğer ona uymaz, yollarını bilirsek onu alt etmemiz kolay olacaktır. Ama insi şeytanlar, yani şeytanın yardımcıları olmuş, şeytanın kılığına girmiş olanlar, onlar tehlikelidir işte. Onlar kolundan da tutar, bir yerlere de sürükler. Onlar yeri gelir bedenini, yeri gelir canını almaya kadar gider. Onlar yeri gelir seni sevdiklerine, yeri gelir Ailene düşman eder. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Peygamber aleyhisselam buyuruyor, kendi nefsinize istediğinizi kardeşiniz için istemedikçe kamil manada iman etmiş olamazsınız. Kamil manada manasını biz vuruyoruz. La yu'minu, iman etmiş olamazsınız diyor normalde zahiri manaya bakacak olursak. E biz ne istiyoruz kendi nefsimize? Ya da bizi boş ver. Peygamber aleyhisselam ne istiyordu? Peygamber aleyhisselam bütün insanlığı cennete taşımak istiyordu. Onun için dünyaya gelmişti. Gayreti bu, bu yüzdendi. Hatta Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de iki defa onu uyardı. Estaizu billah. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُ مُؤْمِنِينَ. Onlar iman etmiyorlar diye Habibim üzüntünden neredeyse canına kıyacaksın. Uyardı Cenab-ı Allah. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّ. Onların iman etmemesinden sana ne günah var ki? وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغ. Peygamberimize düşen apaçık bir tebliğdir. Sen tebliğini yaptın, anlattın. Bu kadar kendini heder etme. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gecesi gündüzü bu dava içindi. Bir kişiyi daha cennete taşıyabilir miyim? Bir kişiyi daha bu yola çekebilir miyim? Bakın biz kaç kişiyiz? Bir kişiyi, sadece bir kişiyi bu yola çekemiyoruz. Ama ehli batıl, batıl olanlar, yanlış yolda olanlar her gün onlarcasını kendi yollarına çekebiliyorlar. Çünkü nefis buna müsait. Onların davet ettiği şey şeytanın yolu, bizim davet ettiğimiz şey Allah'ın yolu. Onların davet ettiği geçici lezzetler, bizim davet ettiğimiz baki yani kalıcı lezzetler. Ama insan maalesef bugünü düşündüğü için, sadece bugüne odaklandığı için batılı, yanlışı tercih ediyor. Bizim dostumuz ancak Allah'tır ve Resulüdür. Dolayısıyla biz Allah'ı ve Resulünü memnun, hoşnut ve razı etmek için bu dünyada varız. İnsanların ne söylediği de, insanların bize nasıl bakacağı da önemli değil. Biz bu dünyaya bir kere geldik. Allahu Teala ayetinde buyurduğu üzere malımızı ve canımızı bizden satın almak istiyor. Karşılığında da ne veriyor? Cennet veriyor. Her ürünün bir bedeli var ya, aynı şekilde Cenab-ı Allah Tövbe suresinde Allah müminlerden mallarını ve canlarını cennet karşılığında satın almıştır buyuruyor. Eğer biz bu malı, bu bedeni, bu canı Allah yolunda harcayabilirsek o zaman mesele kalmayacak. Nasıl harcayacağız Allah yolunda? Çok basit. Vazifelerimizi yerine getireceğiz. Beş vakit namazıdır, orucudur, zekatıdır.
Ve haramlardan yüz çevirmektir. Haramlardan yüz çevirdiğinde ne oluyor? Hal diliyle sen şunu diyorsun. Ya Rabbi, vallahi senin adınla yemin ederim ki şu zamanda gideceğim ortamlar çok. Ben bugün zinaya da gidebilirim, kumara da gidebilirim, içkiye de gidebilirim, diskoya da gidebilirim. Yani her mekana, her ortama gidebilirim. Yaşlı değilim ki ulan bu yaşta nereye gidiyorum deyip yaşımdan dolayı engelleneyim. Bütün bunları normalde yapabilirim. Ama sen önüme set çektin. Benim için benim ne istediğim önemli değil. Senin ne istediğin önemli ya Rabbi. Ve sen istediğin için ben bütün haramlara girebiliyorken onlardan yüz çevirdim, sana geldim ya Rabbi. Bir ilim meclisine bu zamanda gelirken bile aslında halimizle Allahu Teala'ya bunu söylüyoruz.